Motorcu muhabbetinden merhaba. İlk zamanlardaki gibi bir giriş yapayım dedim. Geçen haftalarda, bayağı bundan önce, herhalde dört beş hafta önce belki Scotty kullanmıştım. Onunla ilgili bir sürü soru gelmişti. Bir video hazırlayacaktım da o ara kaynadı, bir şey oldu. Şehir dışına gittim, yurt dışına gittim falan filan. O videoyu hazırlayacağım. Çok kısa bir şey çektim. Denemek için gitmiştim zaten. Herhangi bir böyle ciddi bir konuşma olmamız ara-, olmadı aramızda. Detaylı bir bilgi, e, videoyu çektikten sonra aldım. Tanıdık çıktı ortada. Dedim ki ben bu Scotty'yi denemek istiyorum. Bir sürü insan soruyor neymiş ne değilmiş. En azından uygulamalı olarak küçük bir video hazırlayayım demiştim. Biraz sonra onun görüntülerini gireceğim ama öncesinde küçük birkaç bilgi vereyim size merak eden insanlar için. Sıkça sorulan soruları cevaplamak için. Şimdi Scotty uygulaması bildiğiniz üzere bir motor, bir motorcu ve bir yolcudan oluşan bir uygulama. Motorunuz var ya da yolcusunuz ama motoru olan insanlardan bahsedeyim ilk önce. Scooter'ınız var bir tane, arkanızda rahat insan taşıyabileceğiniz. Siz varsınız. Ee, Scotty'ye başvuruyorsunuz. İki tane uygulaması var. Bir sürücü uygulaması, bir de yolcu uygulaması. Sürücü uygulaması olarak başvuruyorsunuz. Sürücü olabilir misiniz, olamaz mısınız, ona göre bir değerlendirme yapılıyor. Bir form dolduruyorsunuz. Sonra aplikasyonunuz aktive ediliyor. Bundan sonra Scotty'nizi açıp açık bıraktığınız zaman e, yolcular, isteyen yolcular sizinle eşleşiyor. En yakın yolcu en yakın işte sürücüyle eşleşiyor. Ondan sonra nereye gitmek istediğini öğreniyorsunuz. Ona göre de alıyorsunuz veya iptal ediyorsunuz. Tamamen size kalmış. Şu anda Scotty'nin uygulama şekli tamamen bundan ibaret. Hiçbir şekilde şirket ne size para veriyor ne siz şirketten para alıyorsunuz. Bildiğiniz üzere Couchsurfing diye bir şey vardı. Takip edenler, bilenler var mı bilmiyorum. Tamamen mesela sizin bir eviniz var, yurt dışından biri geliyor ya da şehir dışından biri geliyor. Couchsurfing'i açıyor. Sizin evinizde bir oda olduğunu söylüyorsunuz. Evinizde geliyor, kalıyor. Kaldıktan sonra da işte yemeğinize yardım ediyor. İşte elektriğinize, suyunuza ne kadar geldiyse ortak konuşuyorsunuz. Kafanıza göre bir şey ayarlıyorsunuz. Scotty onun o kısmını biraz daha otomasyona dökmüş. İşte kimin nerede ne kadar kilometre e, gidip ne kadar para vereceğini sadece size gösteriyor. Onun dışında hiçbir şeye karışmıyor. Olay bundan ibaret. Biraz sonra gireceğim görüntülerde ben sürücü oldum. E, programı açtım. Bir tane yolcuyla eşleştik. Gittim yolcuyu aldım. Gideceği yere kadar götürdüm. Tabii yolcunun ben olacağımdan haberi yoktu. Başkasının telefonuyla yaptık bunu. Çok güzel zaman geçirdik ve e, bu deneyimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ve videonun sonuna tekrardan birkaç şey ekleyeceğim. Motorcu Muhabbetinden merhaba. Bugün Scotty ile beraberiz. Bu küçük arkadaşla beraber. Scotty uygulaması vardı. Daha önceden duymuştum. Deneme şansı elde ettim. Ne yapacağız? Sürücü olacağız. Arkamıza bir yolcu bulacağız. Ve İstanbul'un en trafikli saatlerinden birinde o trafiği çile değil zevk haline getireceğiz. Ve arkadaşlarımıza motosiklet aşkını aşılamaya çalışacağız. Bakalım ilk şanslı kim olacak?
Ulan Bob, senin yüzünden senin gibi motor kullanıyorum ha. Scooter'cı yaptı beni Bob. Hop hop hop. İlk çağrı geldi. Bakayım ne yapıyoruz? Ekran açılıyor. Kabul et. Ettik. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Zincirlikuyu. İlk müşterimiz <laughs> Zincirlikuyu'dan. Çok heyecanlandım da. <laughs> Scooter'dan heyecanlandım aslında, şeyden değil. Haydi bakalım. Hazır, nasıl çalışıyordu bu? Çalıştı. P C X'in de elektrikli startı. Hadi gidelim bakalım. He, Zincirlikuyu'da ilk yolcumuzu alacağız. Ve beraber küçük bir yolculuk yapacağız. Bakalım çileyi zevk haline getirebilecek miyiz ilk yolcu için? Merhaba.
Falan sandım.
Nasılsın? Sana bir kask verelim. Şu bir. Şöyle de bir tane vereyim. Trafik de felaket, çok bekletmedik inşallah.
Evet, biraz öyle.
Tamam.
Tamam mıyız? <laughs> Evet.
Tamam mı? Rahatsın.
Evet.
Güzel.
Hazırım.
Haydi Beşiktaş'a değil mi?
Evet.
Daha önceden kullanıyor muydun sen?
Ben kullandım, evet. Bayağı kullandım.
Ne, kaç kere kullandın?
İki, iki defa kullandım şimdilik ya. Hep ben kullanıyormuş gibi hissediyorum.
Ha.
Bana çalışıyorlar gibi sanki.
Öyle mi?
Öyle.
Peki beğendin mi?
<laughs> Ya ben zaten kendim motosiklet kullanıyorum.
Öyle mi? Süper.
Evet.
Vurmayalım hiçbir yerimizi ha. Oh, kurtulduk. Vallahi kurtulduk. Yazık bu insanlara ya.
E sen ne zaman başladın?
Bugün.
Bugün.
Vallahi çok heyecanlıyım. Sen bakma. Evet. Yolculuğumuzun sonuna geldik. İnebilirsin. Seni şu tarafa alalım. Cadde tarafında durma da. Buyur çantan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Okey veriyor musun?
Veriyorum ben zaten daha önce de verdim. <laughs> Çok memnun oldum bu arada.
Ben de çok memnun oldum. Yapabiliyor musun böyle?
Ben yapamıyorum.
Yapamıyor musun?
Hayır.
Çalış. Bak bir sonrakine yüzde elli indirim var bunu yapabilene.
Yapana mı?
Bak çünkü üzerinde var.
Biliyorum ya.
Yaparsan yüzde elli. Görüşmek üzere.
Şimdi yolcuyu alıp istediği yere götürdükten sonra aranızda anlaşıyorsunuz. Ondan sonra bulduğunuz yerde tekrar Scotty açmanızı öneririm. Çünkü benim bir arkadaşım var. Kadıköy'den birini alıp işte Sabiha Gökçen'e götürmüş. Sabiha Gökçen de tekrardan Scotty açmış. E bu tarafa gelecek bir adam olmuş. Hop onu almış, onu da bu tarafa getirmiş. Aralarda da kahvesini içmiş. Olay bundan ibaret zaten. Yani boş bulduğunuz zamanlarda arkanızda yolcuyla istediğiniz gibi yol yapıyorsunuz. Normalde dediğim gibi couchsurfing şeklinde işliyor ama onun dışında gün içerisinde de bayağı boşum, ben dolaşmak istiyorum derseniz de dolaşabilirsiniz yanınıza gideceğiniz yere yol arkadaşı almak yerine. Ben çok detaylı bilgi veremiyorum. Eğer bu deneyimle ilgili bana sorular soracaksınız, sorabilirsiniz. Buyurun, hepsine cevap vermeye çalışırım. Detaylı bilgi, Scotty ile ilgili daha detaylı bilgi istiyorsanız Scotty'nin sosyal medyasına özellikle çok önem veriyorlar. İşte Instagram'dan olsun, Facebook'tan olsun yazın, sorun, darlayın, soruşturun, bana da güvenmeyin ve istediğiniz cevapları alın. Yapmak istiyorsanız yapın, yolcu olmak istiyorsanız olun. Sistem bundan ibaret. Ha, bu arada Scotty hala gelişim aşamasında olduğu için bir sürü yeni şeyler ekliyorlar. İşte yanınızda mesela kask taşımanız gerekiyor. Bu zaten formda belirtiliyor size. Ee, şu anda kask konusu biraz şeyde. Bunu bir kullanıcı olarak söylemem gerekiyor. Şimdi large kaskınız var. İşte telefonda söyleyebiliyorsunuz. Bak benim large kaskım var. Geleyim alayım almayayım. Bundan sonraki sistem daha farklı olacak. Bundan sonraki sistemde mesela large kaskınız var. Onu yazacaksınız e, kullanıcı şeylerinize, bilgilerinizi. Sizinle eşleşen insanlar mesela large olacak. Bu güzel özellikler. Ya da ne söylediler bana mesela geliştirme konusunda? Yolcu taşıdığınız sürece ya da yolcu olduğunuz sürece ödüller kazanacaksınız. Bunları kaçırmayın, araştırın. Belki başladılar, bilmiyorum. Bayağı oldu çünkü bu videoyu çekelim. Bunların araştırmasını da siz yaparsanız güzel şeyler bulacaksınızdır. Eminim. Burada dual sport yapmamız gerekecek azıcık. Tamam, atlattık. Olay bu. Scotty'yi açıyorsunuz. Ya yolcu oluyorsunuz ya sürücü oluyorsunuz. Bu insanlara motoru sevdiriyorsunuz. Benim yapma amacım buydu. Arkamda birilerini taşıp motoru sevdiğim. Çünkü motor olmayan insanlar daha çok geliyor. Araba sürücüleri geliyor. Bakıyorlar, beğeniyorlar. Ondan sonra sürekli müşteri olmak yerine kendilerine motor alıyorlar. Motorla beraber İstanbul trafiğini zevk haline getiriyorlar. Motorcu muhabbetinden bugünlük bu kadar diyelim. Yakın zamanda birkaç tane küçük video var. Çünkü motorun birkaç tane sorunu var. Bunları da sizle paylaşınca ben zevk alıyorum en azından paylaşmaktan. Güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, abone olun, paylaşın, ekipman giyin ve motorunuza çok iyi bakın.